Selam arkadaşlar. Ben dedim ki sadece hafta sonları değil, hafta içinde de biraz vlog çekeyim diye. Gerçekten bir deneyeceğim. Çünkü hafta içinde aslında çok şey yapmıyoruz. Bugün biraz erken hem de işten çıktım. Çünkü bugün benim babamın doğum günü. Ve o yüzden hava daha açık, yani karanlık değil. Çünkü normalinde yarım saat sonra çıkıyorum iş yerinden ve o zaman hava karanlık oluyor ve çekersem zaten bir şey göremeyeceksiniz. Baktım şimdi evden geçtim. Markus daha evde değil. O yüzden ben şimdi biraz bir alışveriş yapacağım. Ve ondan sonra eve gideceğim. Markus'u alacağım. Ondan sonra annemlere babamlara gideceğiz. Çünkü babamın doğum günü dediğim gibi. Orada bir güzel bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra babamın pastasından yiyeceğiz. Doğum gününü kutlayacağız. Ve ondan sonra bakalım yani her gün çekebilecek miyim, çekemeyecek miyim diye. Çekersem güzel bir vlog olursa o zaman siz bunu izliyorsunuz. O zaman güzel bir vlog olmuştur. Ve devamı gelecek yani. Görüyor musunuz bilmiyorum ama şimdi eve geldim ve Markus halıları temizliyor. Görüyor musunuz? Temizlediği yer, temizlemediği yer. Ja, genau. <laughs> Anneme geldik ve annem döktürmüş gene. Burada börek yapmış. Bu neydi annem?
Tepsi kebabı.
Tepsi kebabı tam görünmüyor galiba. Ondan sonra pancar salatası, benim sevdiğim bulgur pilavı, köfte, patates, salata.
Kırmızı pancar.
Bize afiyet olsun. Babamın da doğum günü. Babacığım, daha nice nice senelere sağlıklı, ailenle beraber uzun ömürler dilerim canım benim.
Efendim. Hep beraber teşekkür ederim. Sağ ol.
Annemin babama yaptığı Käsekuchen, Almanların çok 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 ünlü olan Käsekuchen'i, yani lor peyniriyle yapılıyor. Schichtkäse deniliyor Almanya'da. Bunun tarifini gerçekten sadece annem süper yapabiliyor. Kandırırsam annemi <laughs> bir kere sizin için yapacak bu pastadan. Selam arkadaşlar. Bugün salı, ocağın 17'si, işten çıktım ben. Saat 16.41. Ve bugün eve gitmeden önce birkaç tane işler halletmemiz gerekiyor. Birincisi benzin almam gerekiyor. Benzin istasyonuna gideceğiz. Ondan sonra eczaneye gitmek istiyorum. Çünkü farkına vardım ki bu 2-3 haftadan beri çalışıyorum. Ve 8-9 saat günde bilgisayara baktığım için sanırım gözlerim o kadar çok alışık değil. Yani O kadar çok alışık değil ve gözlerim çok kızarıyor. Bilmiyorum görüyor musunuz diye. Ve acıyorlar, yani yanıyorlar gözlerim. Onun için dedim bir eczaneye gideyim, belki bana böyle bir nemlendirici veya ne bileyim öyle bir göz damlası falan verir diye. Ondan sonra da bir de yetişirsek, bilmiyorum yetişebilecek miyiz? Benim araba tamirhaneye gideceğiz. Çünkü arabam iki oldu bu. Bu sabahleyin de aynısını gösterdi bana. Arabayı açtığım zaman arabanın suyu yok gibi gösteriyor bana. Ama sanırım doğru olan bir şey değil. Çünkü arabayı kapattıktan sonra gene açtıktan sonra bir daha göstermiyor. Sanırım daha çok bu havalar çok soğuk olduğu için, çünkü sabahleyin saat 6.45'ten 7 arası evden çıkıyorum ve o zamanlar hava eksi 10, eksi 11 derece falan oluyor. Belki diyorum ki ondandır diye ama baktırması en iyisi. İlk önce baktırayım çünkü yani araba bana çok lazım oluyor. Ben arabasız ne işe gidebilirim ne alışverişe gidebilirim. O yüzden yani araba ve telefon benim en iyi dostlarım. Onlar olmazsa olmaz yani gerçekten. Onu bir baktırayım ama umarım yetişebilirim. Çünkü bildiğim kadarıyla benim gittiğim araba tamirhanesi veya tamirhane yeri mi deniliyor, nasıl deniliyor bilmiyorum. Bildiğim kadarıyla saat 5'e kadar açık. Ve dediğim gibi saat 16.43 oldu bilen. Ve orası bildiğim kadarıyla saat 5'e kadar açık. Belki 5.30'a kadar açıktır bilmiyorum ama sizi de yanıma alıyorum. Ve ondan sonra eve gideceğiz, yemek yapacağız. Dün kıyma çıkarttım. Spagetti bolognese yapacağım. O zaman da alırım sizi yanımıza. Yanıma. Öyle. Kıymayı kavuruyorum. Ama aslında unuttum. Aslında ilk önce sebzeleri falan kavuracaktım. Bunda kabak var, soğan var ve havuç var. Normalinde bolognese ben sebze falan koymuyorum. Ama evde çok az vardı. Onları değerlendirmek istediğim için biraz dediğim gibi havuç, kabak ve soğan da koyacağım içine. Neyse ilk önce kıymayı kavurdum ama olsun.
Markus şimdi gözlerime damlaları damlattırdı ve gözlerim yanıyor. Nasıl yanıyor biliyor musun? Sanırım gerçekten gözlerim çok kuru olduğu için yani o su bilen çok feci yaktı. Neyse. Gel. <laughs> Du guckst. Ich mache seit gestern irgendwie so einen Vlog, damit nicht nur am Wochenende, sondern dass ich vielleicht bis zum Wochenende schon was habe. Biraz Bouillon koyacağım içine. Wie viel ist denn da drin? Am Akku reicht das? Das reicht nicht, gell?
Okay.
Dann nimm einfach die Hälfte hier raus und tu sie da rein und die andere Hälfte gibst du mir. Nee, nee, das brauchst du nicht. Size neden gösteriyor biliyor musun? Dedim ki yarısını çıkar, yarısı bize yeter diye ve bence yarısı değil. Şimdi sizden ama gösteremiyor. Bence yarısı değil ama neyse. Evet arkadaşlar, şimdi Bolognese'ye bir paket doğranmış domates koyacağım. Bir kutu. Ben size benim bolognese sosumun tam tarifini vereceğim aslında. Bu dediğim gibi şimdi çabuk çabuk yapıyorum. Markus da ben de çok açız. Ve gerçek bolognese, İtalyanların yaptığı gerçek bolognese asla kıymayla yapılmıyor. Yani Sicilya mı oluyor? Bilmiyorum, İtalyan o aşağıdaki <laughs> tarafı. Onlar aslında nasıl yapıyorlar biliyor musunuz? Büyük parça eti domates sosunda kaynatıyorlar ama yani böyle 1 saat, 2 saat, 3 saat değil. Bazıları sabahtan koyup yani akşama kadar 10-12 saat boyunca kaynatıyorlar o eti, parça eti dediğim gibi domates sosunda. O et sonra tabii ki nasıl oluyor? Yumuşacık oluyor ve kendisi dağılıyor. Ondan sonra akşama karıştırdıkları zaman o et gerçekten kendiliğinden dağılıyor ve çok güzel oluyor. Von mir.
Also ich finde es gut.
Gar nichts mehr rein?
Ne, Pfeffer ist genug drin, Salz ist genug drin.
Kein Salz, kein gar nichts?
Selam. Bugün çarşamba ve ben anneme geldim. Merdivenlerden yukarı çıkıyorum. Ben aslında normalde hep pazartesi, çarşamba ve cuma günleri hep anneme uğruyorum işten sonra. Bir yarım saatliğine falan yanında oturuyorum. Ondan sonra yine eve gidiyorum. Bakalım ne yapıyorlar. Annem bana bir tane naneli çay yaptı ve yanına tatlı koymuş ama o tatlılar bana yetmez. Ben bunu sonra yiyeceğim tatlı niyetine. Değil mi? Sonra bunun bir tane kulağını yiyeceğim. Bir tane bacağını yiyeceğim. Biraz şu burundan ısıracağım. Ondan sonra yeter tatlılık bana bir günlüğüne. Yarın gene devam edeceğiz. Selam arkadaşlar, eve geldim ve çabuk çabuk bir yemek hazırlıyorum. Size göstereyim ne yaptığımı. Gnocchi şunlar oluyor. Gnocchi nedir? Gnocchi İtalyan bir ürünüdür. Patates kaynatıyorsunuz. Ondan sonra patatesi eziyorsunuz. İçine 1-2 kaşık un koyuyorsunuz ve un koyduktan sonra bir tane yumurta koyuyorsunuz ve o hamuru, hamur diyeyim artık, yoğuruyorsunuz. Böyle ufak ufak toplar yapıyorsunuz, kurutuyorsunuz veya hemen kaynatıyorsunuz. Ve ben bunları böyle bir tane borcama koydum. Hindi salamı koydum. 1-2 el avuç yani bezelye koydum. Domates doğradım. Ben şimdi buna biraz peynir rendeleyeceğim üstüne ve bir paket krema koyacağım sos niyetine ve fırına süreceğim. Sanırım 250 derecede 10-15 dakika yeter. Ve bu akşamki de yemek hazır oluyor. Yemeği Markus'a bıraktım. Çünkü ben ufak bir duş almak istiyorum. Şuradan geçelim. Şuradan temiz eşyalarımızı alalım. Ve buradan hemen banyoya. Ondan sonra çabuk çabuk banyo yapalım. Banyodan sonra hemen yemek ve koltuğa yayılacağım. <clears throat> Buyurun size Deniz'in duştan yeni çıkmış hali. Saçlarımı çok az bir fönledim. Ve şimdi 13 dakika sürdü duş yapmam. Gerçekten 13 dakika sürdü duş yapmam. Yani süperim bence. Şimdi yemeğe. Yemek böyle görünüyor. Ben yukarıda duş yaparken Markus çıkartmış fırından. Biraz daha bıraksaydı daha iyi olurdu. Size Markus'un yeni kazağını göstermem gerekiyor. Çünkü çok seviyor kazağını. Biraz oynayayım. <laughs> Sağ olsun. Aslında Noel kazağı ama şimdi bayağı bir indirimdeydi. O yüzden aldık. Çok beğeniyorum ben de ev için. <laughs> Selam arkadaşlar. Bugün Perşembe, Ocağın 19'u, eve geldim. Saat bakın 7'ye 20 var, 25 var. Bayağı geç geldim ben bugün. Ama benim iş saatlerim öyle Perşembe günleri, yani saat 6'ya kadar çalışıyorum. Normal günler saat 4.30 ya öyle 4.30'a kadar falan çalışıyorum. Ona göre ama cuma günleri saat 12'ye kadar çalışıyorum sadece. Ve eve geldim. Markus yok. Markus iş arkadaşlarıyla bir de Kore'den gelen bir müşteriyle bu akşam yemeğe gitmişler ve de çok güzel bir yere gidiyorlar. Dedim yani ben de aslında gelmek istiyorum falan diye ama malum yani iş yemeği olduğu için maalesef <laughs> ben gidemem. Eve geldim ve şunu yapacağım kendime. Hazır mantı, hazır makarna gibi bir şey. İçinde keçi peyniri ve karamelize edilmiş soğan. Gerçekten hiç bilmiyorum tadı nasıl diye. Biz bunu ne zaman aldık, nereden aldık diye hiç hatırlamıyorum. Ama tarihi daha var, evet. O yüzden bunu yapacağım kendime. Dediğim gibi Markus olmadığı zaman öyle çok yemek falan yapmak istemiyorum. Ve başka ne var bugün? Ben bugün saat dediğim gibi her zaman saat sabah 7'ye çeyrek kala falan evden çıkıyorum. Saat 7.30'da Markus beni aradı. Neredesin, beni alabilir misin diye. Dedim ne demek seni alabilir miyim diye. Çünkü bu sabahleyin maalesef arabayı çalıştırmaya çalışmış ama araba çalışmıyor. Ondan sonra dedim maalesef ben iş yerindeyim ve benim iş yerim bayağı uzak olduğu için yani arabayla 25 dakika falan sürüyor. Ve işe başlamıştım artık yani. O yüzden dedim iş arkadaşlarından birisini ara, seni almaya gelsinler. Umarım, gerçekten umarım ki sadece aküsüdür. Ben canım çok sıkılıyor benim böyle arabayla falan bir şey olduğu zaman. Yani sonuçta gerçekten belki sadece bir aküdür ama yani ben de şimdi geç geldim. Arabayı hiçbir yere zaten götüremeyiz. Yani arabayı ben çekemem. Çünkü Markus'un arabası otomatik olduğu için normal bir halde çekemiyorsun yani arabayı. Sanırım yarın veya cumartesi günü sigortayı arayacağız. Oradan gelsinler. Markus'un arabasını bir arabanın üstüne yüklesinler. Ondan sonra bizim dediğim gibi, gösterdiğim gibi o tamirhaneye götürsünler. Adam açmış zaten telefon. Pazartesi günü adam demiş yani pazartesi gününden beri itibaren ben arabaya bakarım diye. Neyse ama canım bayağı bir sıkıldı doğrusunu isterseniz. Çünkü ben dediğim gibi hiç çok canım sıkılıyor böyle arabaya bir şey olduğu zaman ve gerçekten yani Almanya'da araba lüks değil. Yani sonuçta arabalar çok ucuz. Yani 20 senelik araba da alabilirsin, yeni araba da alabilirsin. Ve sigortası olsun, vergisi olsun falan bayağı ucuz olduğu için araba gerçekten artık lükse sayılmıyor. Hele hele böyle Büyük şehirlerde değil de ufak şehirlerde oturduğunuz zaman o zaman araba mecbur. Yani gerçekten çok az insan var ehliyeti olmayan ve arabası olmayan insan. Yani ehliyeti olan insan arabası da oluyor %100. Sadece ehliyeti olmayan insanlar bayağı bir zorluk çekiyorlar ufak şehirlerde. Benim bir arkadaşım var. Onun iş yeri 6,5 kilometre uzaklıkta. Onu söyleyeceğim çünkü otobüsler zaten o kadar çok çalışmıyorlar. Öyle erken çalışmıyorlar. Dolmuş gibi bir şey zaten yok. Taksi bayağı bir pahalı. Arkadaşım dediğim gibi saat normalinde yani vardiya çalıştığı zaman bazen saat sabah 6'da işte olması gerekiyor. Ama otobüs oraya doğru saat 7'yi 11 geçimini falan ilk otobüs çalışıyor. Ne yapacak oğlan? Bunun sabahı var veya sabahını bırakın. Bunun yani soğuğu var, kışı var. Bu sabahleyin eksi 12 dereceydi ben arabaya bindiğimde. O saatlerde o havada da maalesef yürümesi gerekiyor. Ehliyet yapamıyor çünkü araba kullanmaktan falan bayağı korktuğu için benim yanımda bile oturduğu zaman korkuyor. Suyum kaynıyor makarnalarım için 6-7 dakikada, 4 dakikada, 4 dakikada hazırmış. Karnım zaten çok aç. Ben bunları yapacağım. Ve arkadaşlar vlogu da burada bitiriyorum. Umarım her şey hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi hafta içinde bir vlog çektim. Hafta içinde o kadar çok şey yapamıyoruz. İşten eve, evden işe yani doğrusunu isterseniz belki biraz alışveriş falan. Hafta sonunda vlog çeker miyim tam olarak bilmiyorum. Ne yapıp yapmayacağımıza bağlı olan bir şey. O yüzden size iyi hafta sonları, iyi haftalar diliyorum. Çünkü ne zaman bu videoyu yükleyeceğimi tam olarak bilmiyorum. Kendinize lütfen iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Bay bay.